Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle ücretsiz bir şekilde nasıl slayt yapabilirsiniz onu göstereceğim. İlk önce yapmanız gereken arama kısmına Google Slaytlar yazıp aramak ve karşınıza çıkan bu uygulamayı indirin ve açın. Artıya basıyoruz. Yeni sunu diyoruz. Ve buraya iki defa tıklayarak slaytınıza başlık ekleyebilirsiniz. Alt yazı eklemek için iki kez hafifçe dokuna basarak alt yazı ekleyebilirsiniz. Artıya basarak yeni slaytlar ekleyebilirsiniz. Yukarıdaki artıya ekleye basarak yorum, metin, resim, şekil, çizgi, tablo, bağlantı gibi araçları kullanabilirsiniz. Yukarıdaki geri al ve yeniden yap aracı ile yaptığınız işlemi geri alabilir ve yeniden yapabilirsiniz. Oluşturduğunuz slaytı oynatmak için ise yukarıdaki oynata basarak oynatabilirsiniz. Ve bu tarz videolar için kanalıma abone olabilirsiniz.